Trende böyle bir tuvalet alanı var. Burada sanırım valizlerle gelebilmemiz için bu şekilde bir alan da yaratmışlar. Bana ilginç geldi. Şimdi buradan kilidi açıyoruz ve bastığımızda açılıyor. Bu şekilde geniş bir tren. Selam. Evet, Cambridge'deki oda turumuz başlıyor. Böyle bir oda tuttuk ve çalışma masası var, böyle güzel bir yatağı var. Burada dolapları var. Biz çok beğendik. Şu tarafta televizyonum var, güzel ve manzarası bence çok iyi. İnanır mısınız, Londra'daki otelimizden daha geniş bir banyosu var. Şöyle. <laughs> Şimdi Hasan'ı bırakmaya gidiyoruz.
Really sorry.
<laughs> Okay.
It's upstairs. I will help you.
Şimdi YF geldik merkeze ve odamı buluyoruz. Check-in işlemlerini falan yaptık. Odama doğru ilerliyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Five.
Thank you.
So basically we could just go upstairs, but I mixed up. I'm sorry.
Thank you.
Is there anybody here?
No.
Not yet, but I think there will be. So, yeah, there is a person.
Oh, okay.
So you have a dinner now. You can go there. It will be till 8, I think, today.
Yeah.
I'm not sure.
Okay.
And yeah, you're free to do anything. And maybe there will be a campus tour later. We will say if he will be outside.
Okay.
Someone will. If you have any questions, also come to people in pink t-shirt and this white tent.
Okay, and I can't see my program, daily program in app. Hoş geldiniz. Burası benim EF'te bir ay boyunca kalacağım odam. İki kişilik oda. Bir oda arkadaşım daha var ama daha gelmemiş. Eşyaları burada ama kendisi yok. Ben de odaya şimdi giriş yaptım. Odada iki tane yatak var, bir tane dolap var, bir tane çalışma masası var. Ve kendine ait lavabosu var, duşu var.
Bu önemli bir detaydı değil mi senin için?
Evet, bence de ben yani önem veriyorum böyle şeylere.
Duş alınmış burada sanırım.
Evet.
Çok güzel bence.
Bence de çok tatlı. Oda arkadaşımın da kim olduğunu çok merak ediyorum.
Çok fazla Japon gördüm ben.
Evet, Asyalı çok insan gördük.
Acaba öyle bir Buradan da gözüküyor. Camlarınız açılabiliyor mu? Kilitli. Şu şekilde kilitlenmiş.
Bence.
Şu bilekliklerden açılıyor.
Açılıyor.
Çok güzel.
Bana böyle bir bileklik verdiler. Yeşil, üzerinde Education First yazıyor.
Ve sanırım bir çanta verecekler.
Evet, birazdan da bir çanta verecekler. Bakalım, ben de keşfedeceğim zamanla burayı. Gerçekten çok güzel bir yere benziyor. Bir sürü insan var. Başka ülkelerden gelmiş. Çok heyecanlı bence. Maria.
Evet.
Şimdi odadan çıktık. Öğle yemeği vaktiymiş. Akşam. O tarafa doğru ilerliyoruz. Şöyle bir kart verdiler bize boynumuza takmamız için. Bir sürü insan var burada gerçekten, bir sürü öğrenci. Sanırım bu taraftan, evet. Gerçekten bayağı kalabalık. <laughs> Evet, bu taraf.
Interview?
What?
No, not interview.
Bu tarafta yemek bölümü var. Evet. Burası okulun dışı. Benim kaldığım bina burası. Burada hem yemek yeme bölümü var hem de odalarımız var. Geri kalanı bu şekilde büyük bir alan devam ediyor. Burası kocaman böyle bir bahçe gibi bir yer. Kocaman bir alan ve içinde bir sürü EF'in tesislerinden var. Gerçekten bence çok güzel bir yer. Çok güzel zamanlar geçireceğimi düşünüyorum. Evet. Yeni gelen öğrenciler var bu tarafta. Çok değişik bir alan gerçekten. Ben de daha yeni yeni şey yapmaya başladım. Geziyorum yani. Ben de yeni geldim. Çok güzel duruyor şu an. Bir sürü insan var şu an. Ben de gerçekten heyecanlıyım yani. Çok bence garip bir his. Uzun bir süre burada geçecek zamanım. Çok merak ediyorum. Ve insanların da ilgisini çekti şu an kamerayla çektiğimiz için. Birazcık utandım. O şekilde şu anda. Bayağı ilgi çekti sanırım insanların. Ben geldiğimde oda arkadaşım odaya yerleşmişti. Kim olduğunu tanımıyorum. Çok merak ediyorum kim olduğunu. Ve buradaki çalışanların söylediğine göre Türkler gerçekten fazlaymış burada.
Hiç görmedik ama henüz.
Hepsi ayrı. Evet, hiç görmedik ama Türkler fazlaymış.
Sesini çıkarmak.
Öyle söylediler. Bakalım. Çok güzel duruyor gerçekten. Nasıl geçecek çok merak ediyorum. Bu ne?
Bu az önce geldiğimiz yer. Çok heyecanlıyım. Birazdan ben otelime geçiyorum ve Hasan da burada arkadaşlarıyla yemek yiyecek. Umarım çok güzel bir ay geçirir. Onun adına çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Seni çok seviyorum aşkım. Çok duygusalım şu